Bugünkü sorumuz karşı cinsin ilk neresine bakarsın dedik. Kimisi dedi ki ayakkabılarına bakarım. Kimisi dedi ki dişlerine bakarım. Kimisi de dedi ki siz kimsiniz oğlum? Hayırdır? Lan? Dağılın lan! Tek taşını gördüm sanki senin.
Evet, tek taşım var. Kendim almadım.
Kim aldı? Ne zaman aldı? Nasıl bir his?
Taktıktan sonra ne hissettin?
Aslında farklı bir şey hissetmedim ya. Ya güzel duygular yaşadım o gün ama günlük hayatıma fazla yansımıyor sanki.
Biraz anlatsana ya. Mesela sabah uyandığın zaman diyor musun? Tek taşım var benim. Evet. Aa, bir dakika benim tek taşım elimde falan.
Diyemiyorum çünkü bununla yatmıyorum. <chuckles>
<laughs> Bulmuş buluyorsun yani değil mi?
Dışarı çıkarken takıyorum. Unutmuşluğum da var.
Oluyor değil mi? Nasıl oluyor böyle? Nasıl unutuyorsun mesela?
Verdim ama o hiç unutmadığımı biliyor çünkü. <chuckles>
Hadi ya. Komodinde orada burada bir yerde unutabiliyorsun.
Evet, aynen. Ya unutma değil aslında. Yatarken kullanmadığım için oraya bırakıyorsun eve gelince.
Çok ben tıkandım, böyle bir soru soramamaya falan başladım. Bilmiyorum yayını da kapatalım. Kendine çok iyi bak. Kendine ve taşına çok iyi bak. Özellikle taşına. Kendine bakmasan da olur ama o taşa bak. Bak iyi bak. Bakamazsan da bakarız. Abi kendisi de çok tatlı ya.
Ay evet. Ya <laughs> ben tüm şeylerin hepsini izliyorum.
Evet.
Yani Instagram'dan olsun mesela her şeyi izliyorum.
Canım benim çok teşekkür ederim.
Bir şey söyleyeyim mi? Gerçek hayatta daha güzelsin. Yaşım 20 ve evliyim.
Arayan aşkım mıydı az önce?
Evet ya, eşimle konuşuyordum.
Direkt eşine verdiği tepki şu yalnız. Aa Nilay Toprak eşim kapat. Pardon aşkım kapat, seni sonra arayacağım.
Ay gerçekten öyle çünkü o da biliyor çok fazla takip ettiğimi.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Gerçekten daha da güzelmişsin ya. Saçlar çok tatlı mesela. Ya, <laughs> ya öyle deme ama çok tatlı.
Vallahi.
Ay, şimdi elbisem olmasaydı ben şöyle kucağıma falan alabilirdim.
Gerçekten. Diyorum. Değer kavramı nedir?
Yani normal bir insana vereceğim değerden çok fazlasını ona verdim mesela.
Hep onu mu düşündün?
Hep onu düşündüm. Her şeyde onu gördüm.
İlgini, ilgi, alaka çok mu gösterdin?
Evet.
Yedirdin, içirdin falan.
Yedirdim, içirdim, gezdirdim, eğlendirdim.
Sonra
Buradan geçerken bile onunla ilgili hatıraları görüyorum.
ismi ne?
Fatma.
Fatma bak seni konuşuyoruz biz burada. Yemişsin içmişsin sonra tekme atmışsın falan filan. Ya ben atmıyorum bunları. Neydi senin ismin?
Yoldaş.
Yoldaş söylüyor. Yalan mı Yoldaş?
Doğru.
Ya
Ama maddiyat önemli değil ya. O şeylere takılmamak lazım.
tamam. Yok benim için maddiyat önemli yani. Niye yedin çocuğun parasını kızım? Terbiyesize bak ya. Yok küfür edebilir miyim? Ya terbiyesiz dedim sadece.
Ya bilmiyorum yani tanımadan bence söylemeniz biraz abes olabilir.
Oğlum senin için söylüyorum. Babamı kızımı söyleyeyim. Seni dinledim. Bir arkadaşın dinleyip elini omuzuna koyup seni anladığı tavrı sergiliyorum. Sen de burada beni kendi kanalımda rezil ediyorsun.
Bir şey mi dedim ya? Kötü bir şey demedim. Kötü anlamda bir şey demedim ben. Olumsuz bir şey.
Sen de tanımadan yok oğlum benim kanalımda beni hep met edeceksiniz.
Özür dilerim hanımefendi.
Tamam şimdi benimle ilgili güzel bir şeyler söyle ben bunları yayınlayayım.
Çok güzelsiniz. Kanalınızı severek takip ediyorum.
Merhaba nasılsın?
İyiyim, sizler nasılsınız?
İyi ne olsun. Ben de kaç kişiydik burada? Yok sizler nasılsınız derken ben de kalabalık zannettim.
Ha yok.
Yerde para var sandım lan gözüm döndü böyle. <laughs>
Dayı gel. Gel gel gel.
Gel dayı gel.
Sen de gel ya. Gel dayı gel. Dayı sevmedi galiba.
Gelmiyordu.
Yok gelmedi.
Aynen sevmiyor. Sevgilin var mı?
Yok var yok. 7 yıldır seviyorum ama bir türlü kıza açılamıyorum ya.
Neden açılamadın?
Bilmiyorum ki.
Tanışıyor musun?
Yok.
Seni tanımıyor mu?
Tanıyor canım.
Bir yıldır seviyorsun açılamadın.
7 yıldır ne bir yıldır.
7 yıldır pardon 7 yıldır seviyor. Peki hiç mi bilmiyor hiç mi anlamadı?
Yok anladı, en son Face'ten engelledi beni.
Bir notun varsa ilet. Ecem'e neydi Ecem miydi?
Ecem bak tüm İstanbul beni duyuyor, tamam mı? Bana gel, bana bana. <laughs>
Başka gülme söyle anlat.
Tamam. Belki bu YouTube yayınlanır inşallah, izlersin. Büyük bir ihtimalle. Seni çok seviyorum, tamam mı?
Çocuk aşkını ilan etti ve bir Nilay Toprak yine bugün burada bir insanın içinde dert olan konuyu ele alarak çocuğa yardım etti. Dur şuradan biri çıkacak muhakkak ya. Tamam gel gel. Kimse gelmiyor mu orada? Evet Orçun kamerayı bana al. Evet arkadaşlar sabahtan beri kendimi yırttım. Röportaj için şu arkadaşları almak için hiçbiri gelmiyor ama hepsini çıkardım işte. Ben de böyle gıcım tamam mı? Şimdi alın. Oh canıma değsin. Beni çok seviyor.
Biz de görüyoruz, izliyoruz evet.
Başka evde kimler seviyor beni anlat.
Kardeşlerim izliyor.
Kaç kardeşsiniz?
8 kardeşiz.
Sekiziniz de beni seviyor musunuz?
Evet, izliyoruz, takip ediyoruz.
Vallahi başka kimler arkadaşlar falan filan?
Arkadaşlarımızı köyde hep izliyor zaten. Iğdır.
Sizin köyün alayı tanıyor mu beni?
Ali tanıyor evet.
Beni konuşuyor musunuz?
Evet konuşuyoruz.
Ya ne kadar tatlı, ne kadar güzel, ne kadar şirin bir kız diyor musun?
Diyoruz evet.
Çocuklara da bir Nilay Toprak tarihi aşıladınız mı?
Evet aşıladık.
Aman çok dikkat ettin lütfen.
Evet.
Yani bir Nilay Toprak nesli, toprak yalnız. Nilay Toprak nesli yetişmeli. Zaten bir Kuzzulkurt devri yarattım. Herkes bilir Kuzzulkurt deyince akla hemen onun adı gelir. Ne?
Et yiyor et.
Nasılsın?
İyiyim.
Ne yapıyorsun?
İyiyim, geziyorum.
Nerede geziyorsun?
Burada Kadıköy'de.
Ne gezip ne yapıyorsun?
Dolaşıyoruz.
Sevgilin var mı?
Var.
<laughs> Yemin et. Hadi be. Hadi canım. Tamam. Nerede? Of. Orçun bizim bir fotoğrafımızı çek. Nasıl göndereceğim ben onu sana? Nereye takıldın? Ya bir dakika.
Bana bir söyler.
Merhaba abi.
Merhaba.
Nasıl?
Nasılsın?
Abim siz radyocu falan mısınız?
Biraz öyle yani.
Evet, çok böyle bir tok ses, diyaframdan konuşuyor amcamız.
Bastır benim sesim.
Evet. Müzik falan?
Müzikle fazla aram yok da sadece işte bağırırım böyle.
Abi sesinin bugün mü özelleştirdik? Ne yaptık? Sesini daha önce bu kadar özel kılmışlar mıydı?
Yok ben
Gel gel buraya gel, kolumun altına gel. Niye geldin buraya?
ya getirme onu ya.
Ha dayın senin yeğenin mi?
Evet yeğenim.
Dayısı bu kızı verdiniz mi? Evli mi?
Evlendirdik onu ya.
Vallahi Allah'tan evlendirmişsiniz.
Vallahi dört tane de bir çocuğu var yani.
4 tane de çocuğum var. Hey maşallah.
Aynen aynen.
Yani bir düzine daha dört tane daha dünyaya getirecek gibi gözüküyor yani.
Kaç yaşında evlendin?
Ben mi? 17.
Oha kızıl kurt. 17 ne ya?
Ay bile geç bile kaldım diye düşünüyorum.
Geç bile kaldığını söyledi. Kalk git ya, kalk git ya. 17 yaşında evlenilir mi?
Siz kaç yaşındasınız?
Buralara girmiyoruz.
<laughs>
Burada benim konum açık.
Evde kaldığınız çıkmasın.
Alın bunu ya. Bunu benim kanalımdan alır mısınız? Arkadaşım işimi yapamayacak mıyım? Tamam lütfen. 17 yaşında evlenmiş, 4 tane çocuk doğurmuş falan. Efendim soruyu soruyorum. Bir kadında en çok ne? Bak bunu döverim ben. İnşallah bulamam. Lan düşmana bile söyleme söyleme. <laughs> Kadında en çok dikkatinizi çeken şey nedir?
Bir kadında dikkatimi en çok çeken şey.
İnşallah soruyu kavrayacağız, sonra cevaba geleceğiz.
Evet. Bir kadında en çok nazik ve kibar olduğunu benim gözüme çarpar.
O zaman benimle otur bir tavla oyna abi.
Uyar.
<laughs> Seninki nasıl bir hanımefendidir kendileri?
Benimki ben pek ilgilenmiyorum da böyle şey.
Kız arkadaşın mı kız arkadaşınla mı ilgilenmiyorsun?
Aynen. Ben biraz böyle çoğul böyle.
Kaç tane kız arkadaşın var?
Şu an iki taneydi, bir tanesi gitti.
Peki kızlar biliyor mu bunu?
Hayır.
Senin tek eşli olmadığını?
Hayır.
Oğlum davul musun? Orada kamera var. Gel canım, ne oldu senin koluna, gel. Gel gel gel. Bugün hayırdır, halk niye korkuyor benden ya? Kendim var ya böyle deli gibi hissettim. Merhaba. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben deyim. Sevgilin var mı?
Var.
Niye çok düşündün? <laughs> Bir erkekte ilk nereye bakarsın?
Dişlerine bakarım.
Dişlerinin nasıl olması ilgini çeker?
Düz olması gerekiyor. Bir kere temiz olması gerekiyor. Yani bir erkeğin temiz olması gerekiyor.
Tamam mı? Sabah uyandığın zaman diyor musun? Ya bir dakika bugün de yalnız kalktım ya.
Yok ya, öyle demiyorum.
Şunu hissediyor musun? Tamam ya bu ara her şey çok iyi hissediyorum. Bir sevgilim olacak falan.
<chuckles> Yani hissediyorum ama sonra engel olan şeyler oluyor.
Ne oluyor mesela, engel ne?
Annemle abim. <chuckles>
Ne yapıyorlar abin, yengen? Bir dakika, kim?
Yani psikolojik baskı.
Abinle?
Annem. <chuckles>
Ne yapıyorlar? Nasıl bir psikolojik baskı uyguluyorlar?
Yani sevgilin olmayacak diyorlar. Ben de diyorum tamam. <chuckles> Ya ben de diyorum turşumu mu kuracaksınız?
Senin turşunu mu kuracaklar ya?
Evet diyorlar. Yapacak.
Aynen, evde bu muhabbet mi geçiyor?
Evet.
Turşumu mu kuracağız?
Diyorum bulunmaz Hint kumaşı mıyım? Evet diyor. Yok diyor, istemiyorum diyor.
Başlarına kalacak bu kız ya. Rahat bırakın kızı. Kendi haline bırakın.
Sizin de gözleriniz güzel.
Kadınları. Çok teşekkür ederim. Sadece gözlerim mi güzel?
Magazin mi yapacağız? <laughs> Lay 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 mi yapacağız?
Evet, ha lay lay lay.
Geyik mi yapacağız?
Evet, geyik yapalım mı ya biraz?
Geyik yapalım.
Tamam hadi geyik yapıyoruz biz şimdi.
Çok yapmayalım. Biraz da ciddiyet yapalım. Biraz geyik yapalım.
Tamam, sen bir ara geyik yaparsan ben anında geyik yapacağım. Ciddi olursan anında ciddi olacağım. Sen ne istersen onu yap.
Tamam, tamam.
Tamam, sevgilin var mı?
Hem var hem yok gibi.
Vallahi ben burada geyiğimi yaparım. Karmaşık ilişkiler mi yaşıyorsun?
Yok.
Peki bir erkekte bir erkeğin ilk neresine bakarsınız?
Aurasına.
Wow, vallahi güzel bir cevaptı ya. Kesinlikle güzel bir cevaptı. Aura gözüküyor muydu ya?
En güzel takipçinin.
Ciddi misin?
Evet.
En güzel takipçim misin?
Instagram'da.
Bırak buna ben karar vermeyeyim mi? <laughs> Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Yani ben niye bu milleti kameraya baktıramıyorum? Şöyle duracağım artık.
Sana bakmayı daha çok seviyoruz galiba.
<laughs> Ciddi misin?
<chuckles> Evet.
En çok hangi videomu seviyorsun?
Ya hepsini hemen hemen özellikle kendi şivende konuştuğun videolarına bayılıyorum.
Vallahi mı?
Evet, Instagram'da her videonu takip ediyorum.
Orçun uzaktan nasıl gözüküyoruz? <laughs> Ne yapayım kameranın oğlum? Sevgilin var mı fıstık?
Hayır, yok.
Hadi ya.
Evet. Düşünmüyorum.
Neden?
Neden? Bana uyan kimseyi bulamıyorum çevremde. Yani düşünce olarak
Ben Orçun ya bu işi yapmaktan gerçekten yoruldum. İliklerime kadar acı çekiyorum artık. Her kolumu çarptığımın sevgilisi yok. Ve bu kadınlar güzel kadınlar. Abi biri buna bir şey, ben buna bir çözüm bulacağım. Bir erkeğin ilk neresine bakarsın?
duruşuna.
Duruşuna. İlk duruşu senin ilgini çekiyor.
Duruşu ve düşünceleri benim için çok önemli.
Çok önemli. Aurası falan filan.
Aynen.
Aurayı da az evvel öğrendik. Aura dedim, ilk neresine bakarsın direkt böyle aurasına falan böyle. Çık güneş bana vuruyor pis.
Benim saçım ne durumda Orçun? Bak bu yayını izlediğimde eğer saçlarım kötüyse kaçacak delik ar Orçun. Rujunun markasını alabilir miyim? Dudağı çeker misin? Dudağı kes Orçun. Ne güzelsin, niye kapatıyorsun? Vallahi <laughs> gözleri de gör lütfen.
Utandım o yüzden.
Kız bu ne güzellik.
Teşekkür ederim.
Hayırdır, sevgilinle buluşmaya mı gidiyorsun?
Yok, hayır.
<laughs> Zaten sevgilisi olsa bu kadar fırından çıkmış taze olmazdı. <laughs> Bir erkeğin ilk neresine bakarsın?
Dişleri ve fiziği, giyimi ve kaşlar. <laughs> Kaşlarını aldıran erkeklerden çok hoşlanmıyorum.
Eda buradan diyor ki kaşlarını aldıran erkeklerden çok hoşlanmıyorum diyor. Yani arkadaşlar dikkate alın. Kendisi bence gerçekten güzel ve hoş bir hatun. Ayrıca sevgilisi de yokmuş bu aralar. Yok yani. Kız yardım ediyorum kız. Bak kimseye daha böyle bir şey yapmadım ha. Vallahi hiç kimseye bir iyilik yaptım bilmiyorum. <laughs> En sonuncusu seni nasıl üzdü?
Aldatıldım.